Geri normalde elimde şu var. İşe yarıyor.
Onun üzerinde annem var.
Onu sakın yere fırlatma.
20 tanesi. 20 vardı.
Sadece fırlatma dedin.
20 üzerinden kastediyorsun.
Yok.
20.
Ne? Neyse fırlatıyorum. Hayır, fırlatma dedim sana. Neyse ben gidiyorum yanından. Nereye gidiyorsun, bekle beni. Neyse ben bunu atacağım kendim. Bunu atıyorum. Aa, ne oluyor? Aa. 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 Bir şeyler oluyor bana. Aa, kafam. Aa, vücut. Ah, nereye kayboldu lan bunlar? Ha, şuradalarmış. Neyse, dur yanlarına gideyim. Oo, ne yapıyorsunuz lan burada? Şey yapmıyoruz. Baktık sen burada, sen geldiğini gördük. Bak gelmeye geldik. Buraya geldik işte seni geldiğini anlayınca. Bir de Melon nerede? Ya elinde bir şey vardı, bir iksir yere fırlat. Ben gittim sonra çırt bir ses geldi. Değişik bir ses geldi. Anlamıyorum. Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Sadece kaçtım. Gittim ben. Değişik bir ses geldi arkamdan. Bir şey mi var yoksa bir şey mi dünyaya saldırdı bilmiyorum. Herhangi bir şey olabilir. Belki de olabilir. Bence bakmalıyız belki. Şu.
Ben de oynamak istiyorum. Ne?
Anam zombi. Aa, bu zombinin burada ne işi var? Ne? Ben korkuyorum, ben kaçacağım. Uzak dur bizden.
Ah. Hayır, hayır. Beni öldürmeyin lütfen. Ben size bir şey yapmadım. Ben size bir şey yapmadım. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ah. Isırdı. Ah. Bu zombiler gittikçe artmaya başladı. Zombi. Gördüm, kornu yediler. Arkama baktım, pumpkin dediler. Biz ikimiz kaldık. Başka kimler kaldı bilmiyorum ben, ama bence kaçmalıyız. Hala geliyorlardır şu an. Ben kaçıyorum. Beni bekle. İşte böyle de öyle oldu. Sonra baktım karanlık bir yer, tamam mı? He. Sonra bu baktım içeride bir şey geziyor. İçeri bakayım dedim, ben bana saldırdı. Bir an kaçtım. Çok hızlı, tamam mı? Zıpladım, tam altından geçti, son anda kurtuldum. Çok garip bir şeydi. Mor renkler vardı üzerinde. Hani ısırıklar gibi. Mor renk mi? Tamam. Devam et. Sonra baktım 3, 3, 3, 3 onlardan daha fazla gelmeye başladı. Hı. Arkamdalar. Ben kaçayım en iyisi. Sen burada kal, ben kaçıyorum. Kaçma lan. Öldüreceğiz o zombileri. Gelin lan buraya. Ölün. Siz zombisiniz, siz ölmeye hak ediyorsunuz. Isırma lan. Dikkatli olmam lazım. Aa, bunlar ölmüyor. Bunlar çok güçlü. Bize bir eşya. Bu sopa nereden geldi ya? Neyse, tek çare bunu almak. Şimdi sizin işinizi bitirdim lan.
Bir tanesi öldü. Aa, öyle sandım. Beni ısırma. Ugh.
Arda gül gül o. Mert bu espriye kim gülmez?
Aa. Kaç. Olamaz. Kaç.